Ama tabii insanları severken, tutkudan e, haz duyarken şirkten kaçınmak lazım.
Evet. İnşallah.
Çünkü e, güzelliği o şahsa verme eğilimi insanlarda çok fazla. Mesela Hazreti Yusuf'ta Züleyha diyor ki gözlerin ne kadar güzel diyor. O diyor toprağa akacak diyor. Evet. Burnun ne güzel diyor. Çürüyüp düşecek diyor. Amacı ne? Ona Allah'ı hatırlatmak.
Evet.
Yani sonsuz güzeli ona hatırlatmak. O zaman ne diyecek tabi? Allah sonsuza kadar berabersin diyecek.
Evet.
Ona zorlamak için onu söylüyor, bu şekilde söylüyor. Yani onu şirkten korumak için. Orada bir şirk hissediyor. E, şirkten onu kurtarmak için. Çünkü mesela işte hakikaten çok çok güzelsiniz. Ama şirk insanı sarabilir. Yani Allah vermesin. O şahsın güzelliğini müstakil ona ait bir güzellik olarak görüp o gözle bakmaya kalkabilir. Bu Allah'ın zoruna gider. Çünkü yalan bu. Yani doğru değil. Çünkü o güzelliği Allah yaratıyor. Allah sevdiriyor. O sevme aklını ve tutkudaki o harikulade hali Allah yaratıyor. Ya insan tutkunun o harikulade görüntüsünü nasıl versin ya?
Evet.
Aciz bir varlık. Değil mi? Hadi o görüntüyü verdiğini ver, düşünelim. Karşıdaki onu nasıl alsın? O hazı nasıl alsın? Değil mi? Çünkü haz gerekiyor karşılıklı. Onun için e, şirke karşı son derece uyanık, dikkatli olmak lazım.
İnşallah.
Sık sık unutulacak bir şey şirk.